6 Nisan 1453, şafaktan bir saat önce, Haliç kıyısında tek başına duran 21 yaşındaki Sultan Mehmet, karşısındaki dev zincire bakıyordu. Bu zincir sadece metal halka değildi. Bu, 1100 yıldır kimsenin aşamadığı Konstantinopolis savunmasının en güçlü kalkanıydı. Sen hiç merak ettin mi tarihin en çılgın askeri planının nasıl doğduğunu? Bu gece sana Fatih'in imkansız hayalini gerçeğe dönüştüren deha anını anlatacağım. Çünkü bu sadece bir kuşatma hikayesi değil. Bu, genç bir padişahın dünyaya imkansız diye bir şey yoktur dediği gündür. Haliç'in girişinde gerili duran zincir, her halkaları bir adamın kavrayabileceği kalınlıktaydı. Galata Kulesi'nden Konstantinopolis'in kuzey suruna kadar uzanıyordu. 500 metre uzunluğunda denizin 2 metre altından geçen bu demir duvar, Osmanlı donanmasının Haliç'e girmesini engelliyordu. "Sultanım, bu saatte neden burada duruyorsunuz?" diye sordu arkasından gelen sesle irkildi Fatih. Halil Paşa'ydı. 67 yaşındaki vezir, sabah namazından sonra genç padişahı arayıp bulmuştu. "Halil Paşa," dedi Fatih, gözlerini zincirden ayırmadan. "Sen bu zincirin ne demek olduğunu anlıyor musun?" "Bizans'ın deniz savunması sultanım çok güçlü." "Hayır." Fatih döndü, gözlerinde hiç görmediği bir ateş vardı. "Bu zincir, sen burayı alamazsın diyen bir meydan okuma. Ve ben meydan okumalara karşı gelirim." Halil Paşa endişelendi. Bu genç sultanın bazen çok tehlikeli fikirler geliştirdiğini biliyordu. "Sultanım, Haliç'e girmek şart değil, kara tarafından kuşatma devam edebilir." "Kara tarafından mı?" Fatih kahkaha attı. "Halil Paşa, sen Konstantinopolis'in neden 1100 yıldır düşmediğini biliyor musun?" "Çünkü çok güçlü surları var sultanım." "Hayır, çünkü kimse tam kuşatma yapamadı. Hep bir tarafı açık kaldı. İşte bu Haliç tarafı. Eğer buraya giremezse şehir denizden destek almaya devam eder." Bu analiz çok haklıydı. Geçmişteki tüm kuşatmalar bu yüzden başarısız olmuştu. "Peki sultanım, zinciri nasıl aşacağız? Donanmamız deneme yaptı, mümkün değil." Fatih gülümsedi. "Kim demiş donanmayla gireceğimizi?" Bu cümle Halil Paşa'yı şaşırttı. "Nasıl yani sultanım?" "Sen hiç gemilerin karada yürüyebileceğini düşündün mü Halil Paşa?" Yaşlı vezir gözlerini kırpıştırdı. "Sultanım, bu ne demek?" "Gemileri suya değil, karaya vereceğiz. Galata tepelerini aşıp Haliç'e indireceğiz." Bu çılgın fikri duyan Halil Paşa'nın soluğu kesildi. "Bu imkansız sultanım." "İmkansız diye bir kelime yok Halil Paşa. Sadece henüz çözülmemiş problemler var." O sabah Fatih çadırında savaş konseyi topladı. Vezir Halil Paşa, Kaptan Paşa Baltaoğlu Süleyman, Zaganos Paşa ve birkaç deneyimli komutan hazırdı.
"Beyler," dedi Fatih masaya Haliç haritasını sererek. "Size tarihin en büyük denizcilik operasyonunu anlatacağım." Herkes merakla dinlemeye başladı. Haliç'e girmek için zinciri aşmamız gerekiyor. Ama bunu donanma ile yapmayacağız. "Nasıl yapacağız sultanım?" diye sordu Zaganos Paşa. Fatih parmağını haritada gezdirdi. "Burada Beşiktaş kıyısından başlayacağız, gemilerimizi karaya çıkaracağız, sonra bu tepeleri aşıp şuraya, Kasımpaşa'ya indireceğiz." Bu planı duyan herkes donup kaldı. 2 kilometre karayolu, dik tepeler, ağır gemiler, bu çılgınlık mıydı? "Sultanım," dedi Baltaoğlu temkinle, "gemiler çok ağır, nasıl taşıyacağız?" "Tomruklar üzerine koyup çekeceğiz. Tıpkı kızak sistemi gibi." "Bu mümkün mü?" diye sordu Halil Paşa. "Antik çağlarda yapıldı. Romalılar gemilerini böyle taşıyordu." Fatih'in tarih bilgisi herkesi şaşırtıyordu. Gerçekten de böyle örnekler vardı. "Peki sultan, kaç gemi taşıyacağız?" diye sordu Zaganos Paşa. 80 küçük gemi. Kadırga, kayık ve kalyon. 80 gemi? Baltaoğlu şaştı. Bu dev bir operasyon. Tabii ki dev. Çünkü Haliç'e girdiğimizde Bizanslıları şoke edeceğiz. Onlar gemilerin nereden geldiğini anlayamayacaklar. Bu plan resmen dahiyaneydi. Ama uygulaması çok zordu. "Sultanım," dedi Halil Paşa endişeyle, "bu işi kimler yapacak?" "En iyi teknisyenlerimiz, gemi ustalarımız ve..." Fatih durdu, gizli bir gülümseme belirdi. "Macar ündesim Orban da yardım edecek." Ustad Orban, Fatih'in büyük topları yapan ünlü mühendisti. Eğer o da katılırsa işler daha kolay olur. "Bu operasyon ne kadar sürer?" diye sordu Zaganos Paşa. "Bir nece. Tek necede bitirebiliriz. Çünkü Bizanslılar anlamamalı." Tek nece. Bu çok kısa bir süre böylesine büyük bir iş için. Peki hazırlık ne kadar sürer? 2 hafta. Tomrukları kesip hazırlayacağız. Yolları temizleyeceğiz, kızak sistemini kuracağız. Fatih her şeyi planlamıştı. "Ama sultanım," dedi Baltaoğlu, "bu işi gizli yapabilir miyiz? Cenevizliler Galata'da, görecekler." "Cenevizlilerle anlaşma yaptık. Onlar tarafsız kalacak." Bu bilgi önemliydi. Çünkü Cenevizliler müdahale ederse plan suya düşerdi. Toplantı bitince herkes heyecan içindeydi. Ama aynı zamanda endişeliydi. Çünkü böyle şey daha önce denenmemişti. Fatih yalnız kalınca pencereden Haliç'e baktı. O zincir çok yakında aşılacaktı. Ama nasıl? 3 gün sonra hazırlıklar başladı. Anadolu ormanlarından özel tomruklar kesildi. Bunlar çok düz ve güçlü tomruklardı. Gemiler bunlar üzerinde kayacaktı. En zor kısım yol hazırlığıydı. Beşiktaş'tan Kasımpaşa'ya giden yol çok dikliydi. Bu yolun düzeltilmesi gerekiyordu. "Sultanım, bu tepe çok dik, gemiler çıkamaz." "Çıkacak. Çünkü biz çıkaracağız. Yolu daha yumuşak eğimli hale getirin."
Binlerce işçi tepelerde çalışmaya başladı. Yol düzleniyor, taşlar kaldırılıyor, rampalar yapılıyordu. Bu çalışmaları gören Cenevizliler çok şaşırdı. Bu Türkler ne yapıyor diye soruyorlardı birbirlerine. Ama kimse gerçeği tahmin edemiyordu. Çünkü gemileri karadan çekme fikri çok çılgındı. 10 Nisan'da ilk deneme yapıldı. Küçük bir kayık tomruklar üzerine kondu. 20 adam çekmeye başladı. İşe yaradı. Kayık hareket etti. "Bu mümkün" diye haykırdı Fatih. "Büyük gemilerle de yapabiliriz." Ama büyük gemiler çok daha zordu. 100 kişi gerekiyordu bir gemi için. "Sultanım," dedi Usta Torban. "Ben özel makine sistemi tasarladım. İple çekmek daha kolay olur." Macar mühendisin fikri mükemmeldi. Makaralar çekme gücünü artırıyordu. 15 Nisan'da ikinci deneme yapıldı. Orta boy bir kadırga denendi. 50 kişi çekti. Bu da başarılı oldu. Artık büyük operasyon için her şey hazırdı. Sadece neceyi beklemek kalıyordu. Fatih o akşam son kez Haliç kıyısında durdu. Yarın sabah orada Osmanlı gemileri olacaktı. Ve bu Konstantinopolis'in sonunun başlangıcı olacaktı. Yarın diye mırıldandı kendi kendine. Tarih yeniden yazılacak.
21 Nisan 1453 gece yarısı. Beşiktaş kıyısında binlerce Osmanlı askeri sessizce toplanmıştı. Ay ışığında parıldayan Haliç karşı tarafta duruyordu ama artık ulaşılmaz değildi. Bu gece tarihin en imkansız askeri operasyonu gerçekleşecekti. Fatih atından indi ve son kez hazırlıkları kontrol etti. 80 gemi kıyıda dizili bekliyordu. Her birinin altına özenle hazırlanmış tomruklar yerleştirilmişti. Ustad Orban'ın tasarladığı makara sistemleri kurulmuştu. 5000 asker ve işçi pozisyon almıştı. "Sultanım," dedi Zağanos Paşa yaklaşarak. "Her şey hazır. Emir bekliyoruz." Fatih, Haliç'e son kez baktı. Karşıda Konstantinopolis'in ışıkları titrek yanıyordu. Bizanslılar uyuyordu. Sabah kalktıklarında şok yaşayacaklardı. "Başla," dedi Fatih sadece. Bu tek kelime tarihi değiştirecekti. İlk gemi hareketlenmeye başladı. 50 asker kalın halatları kavradı ve çekmeye başladı. Tomruklar üzerindeki kadırga yavaş yavaş hareket etti. "Çeke!" diye bağırdı grup komutanı ritim tutturarak. Gemi denizden çıkıp karaya doğru ilerledi. Bu görüntü o kadar sürrealdi ki izleyenler büyülenmişti. Gemi gerçekten karada yürüyordu. "Hey! Çeke!" Askerler koro halinde bağırarak çekiyordu. Fatih atının üstünde operasyonu izliyordu. İlk gemi rampa çıkmaya başlamıştı. En zor kısım buydu çünkü tepe dikti.
"Sultanım," dedi Ustad Orban yanında durarak. "Makara sistemi mükemmel çalışıyor. Çekme gücünü yarı yarıya azaltıyor." "Sen dahisi Orban," dedi Fatih. "Bu işi başaracağız." İkinci, üçüncü, dördüncü gemiler peş peşe harekete geçti. Kıyıda inanılmaz bir aktivite vardı. Ama sessizce yapılıyordu. Çünkü Bizanslılar duymamalıydı. En büyük gemi sıra geldiğinde zorluk başladı. Bu 100 kürek çekecek büyük bir kalyondu. "Bu çok ağır," diye mırıldandı çekme komutanı. "200 kişi lazım." "O zaman 200 kişi ver," dedi Zağanos Paşa. 200 asker büyük geminin etrafında toplandı. Halatları kavradılar. "Hazır mısınız?" diye sordu komutan. "Hazırız!" diye haykırdılar askerler. 1, 2, 3, çeke! Büyük kalyon kımıldamadı. "Daha güçlü, çeke!" Bu sefer hareket etti. Yavaş ama emin adımlarla karaya doğru ilerlemeye başladı. Fatih bu görüntüyü izlerken gözleri doldu. Hayali gerçek oluyordu. "Sultanım," dedi Halil Paşa yaklaşarak. "Bu inanılmaz. Gerçekten gemiler karada yürüyor." "Gördün mü Halil Paşa?" dedi Fatih. "İmkansız diye bir şey yokmuş." Saat 02'de operasyonun en kritik anı geldi. Gemiler tepede rampa çıkmaya başlamıştı. Burası en dik kısımdı. İlk gemiler zorlanmadan çıkmıştı ama büyük gemiler için çok daha zor olacaktı. "Dikkat!" diye bağırdı Orban. "Tepe kısmında hız kesmek yok. Momentum kaybedersek gemi geriye kayar." Bu uyarı çok önemliydi. Çünkü geriye kayan gemi faciaya neden olabilirdi. Büyük kalyon rampada yükselmeye başladı. 200 asker ter döküyordu ama vazgeçmiyordu. Hey! Ho! Hey! Ho! Ritmik çekiş devam ediyordu. Gemi yavaş yavaş yükseliyor, tepenin doruğuna yaklaşıyordu. "Biraz daha!" diye bağırdı Zağanos Paşa. "Zirveye az kaldı." Son 50 metre en zordu. Askerler son güçlerini kullanıyordu. Hey! Ho! Son hamle! Ve başardılar. Büyük kalyon tepenin zirvesine ulaştı. Bu anı gören herkes alkışlamaya başladı. "Sessiz!" diye fısıldadı Fatih. "Bizanslılar duymasın." Haklıydı. Ses Haliç'in karşısına gidebilirdi. Tepenin ardındaki iniş daha kolaydı. Çünkü yer çekimi hareket yardımcıydı. Ama kontrollü inmek gerekiyordu. Yoksa gemi hızlanıp parçalanırdı. "Fren halatlarını hazırla," diye bağırdı Orban. "İniş hızını kontrol edeceğiz." Özel fren sistemi kurulmuştu. Gemiler çok hızlanırsa durdurulabilecekti. İlk gemi inişe başladı. Kontrollü şekilde Kasımpaşa'ya doğru ilerliyordu. "Mükemmel," dedi Fatih. "İşte böyle."
Saat 04'te en heyecanlı an geldi. İlk gemi Haliç kıyısına ulaştı. "Suya indirin" diye emir verdi Zağanos Paşa. Gemi tomruklardan indirilip suya bırakıldı. Haliç sularında süzülmeye başladı. "Başardık" diye fısıldadı Fatih. İlk gemi Haliç'te. Ama iş daha bitmemişti. 80 gemi daha vardı. Operasyon hız kazandı. Askerler tecrübe kazanmıştı. Her gemi bir öncekinden daha hızlı taşınıyordu. Saat 05.30'da şafak sökmek üzereydi. Acele etmek gerekiyordu. Çünkü gün ağarınca Bizanslılar görecekti. "Hızlanalım," dedi Fatih. "Güneş doğmadan bitirmeliyiz." Son 20 gemi için reis başladı. Herkes var gücüyle çalışıyordu. Saat 06.15'te mucize tamamlandı. 80. ve son gemi Haliç'e indirildi. "Tamam," diye haykırdı Zağanos Paşa. "Operasyon başarılı." Fatih atından indi ve Haliç kıyısında durdu. Karşısında 80 Osmanlı gemisi diziliydi. Bu sabah Bizanslılar bunları görünce şok yaşayacaklardı. "Beyler," dedi komutanlarına, "bu gece tarihin en büyük mucizesini gerçekleştirdik. Gemiler gerçekten karada yürüdü." Herkes gururla dinliyordu. Şimdi sıra taktik değişikliğinde. Haliç bizim kontrolümüzde. Konstantinopolis tamamen kuşatıldı. Bu gerçekti. Artık şehrin her tarafı Osmanlı kontrolündeydi. Sabah güneşi doğduğunda Konstantinopolis'te büyük şok yaşandı. Saraydan Haliç'e bakan görevliler gözlerine inanamadı. "İmparator!" diye koştu saray mensupları. "Haliç'te Osmanlı gemileri var." 11. Konstantin şaşırdı. "Bu imkansız. Zincir var orada." "Ama gerçekten varlar majeste, 80 gemi." İmparator çıkıp baktığında dondu kaldı. Haliç'te gerçekten Osmanlı donanması vardı. "Bu nasıl oldu?" diye sordu imparator. Kimse cevap veremedi çünkü gemilerin oraya nasıl geldiğini kimse anlamamıştı. Cenevizli tüccarlardan biri açıkladı. "Majeste, geceleyin gemileri karadan çektiler, tepeleri açtılar." "Karadan mı?" İmparator inanamıyordu. "Bu çılgınlık. Ama başardılar majeste. Fatih Sultan gerçekten yaptı." Bu haber Bizans'ta büyük moral bozukluğu yarattı. Çünkü artık kaçış yolu yoktu. Her taraf kuşatılmıştı. Osmanlı kampında ise büyük sevinç vardı. Askerler bu başarıyı konuşuyordu. "Gördünüz mü?" diyordu birbirlerine. "Sultanımız gemileri yürüttü. Bu mucize," diyordu diğeri. Fatih o sabah son kez operasyon alanına gitti. Beşiktaş'tan Kasımpaşa'ya giden yolda hala tomruk izleri vardı.
Bu izler tarihin tanığı olacak, dedi kendi kendine. Gerçekten de öyle oldu. Bu operasyon tarihe gemilerin karadan yürütülmesi olarak geçti. Öğleden sonra Haliç'teki Osmanlı gemileri harekete geçti. Konstantinopolis'in kuzey surlarına yaklaştılar. Bu şehir için son darbe oldu. Çünkü artık her taraftan saldırı gelecekti. Sultanım, dedi Baltaoğlu Süleyman Paşa, Haliç operasyonu mükemmel başarılı. Şimdi ne yapacağız? Şimdi, dedi Fatih gözlerinde zafer ışığıyla, Konstantinopolis'in sonunu getireceğiz.
22 Nisan 1453, sabah. Konstantinopolis surlarında bekleyen Bizans askerleri, Haliç'teki Osmanlı gemilerini görünce morallerinin tamamen çöktüğünü hissettiler. Dün akşama kadar güvenli bölge olan kuzey surları şimdi tehdit altındaydı. İmparator 11. Konstantinos, Blachernes Sarayı'nın penceresinden bu manzaraya bakarken şehrin kaderinin değiştiğini anlıyordu. Sen hiç düşündün mü bir operasyonun tarihin akışını nasıl değiştirebildiğini? Bu gece sana Haliç mucizesinin İstanbul fethindeki son darbeyi nasıl indirdiğini anlatacağım. Çünkü gemilerin karadan yürütülmesi sadece taktik bir manevra değildi. Bu, 1000 yıllık bir çağın kapanması ve yeni dünyanın doğuşuydu. Majeste, dedi Megadux Lucas Notaras, imparatorun yanına yaklaşarak. Durum çok kötü. Kuzey surları da tehdit altında artık. Konstantinos derin bir nefes aldı. Bu genç padişah nasıl yaptı bunu? Gemileri karadan çekmek, bu akıl alır gibi değil. Bilmiyorum majeste. Ama başardı. Şimdi her tarafımız kuşatılmış durumda. İmparator haritaya baktı. Gerçekten de artık kaçış yolu kalmamıştı. Ne öneriyorsun Notaras? Barış görüşmesi majeste. Belki sultan kabul eder. Konstantinos başını salladı. Hayır, biz Romalıların varisiyiz. Onurla ölürüz ama boyun eğmeyiz. Bu sırada Osmanlı kampında Fatih komutanlarıyla son saldırı planını yapıyordu. Masanın üzerindeki harita artık çok farklı görünüyordu. Çünkü her taraf kırmızıyla çevrilmişti. Beyler, dedi Fatih, Haliç operasyonu sayesinde artık tam kuşatma gerçekleştirdik. Şimdi sıra nihai saldırıda. Hangi noktadan saldıracağız sultanım, diye sordu Zağanos Paşa. Fatih parmağını haritada gezdirdi. Üç cepheden aynı anda. Kara surlarından ana saldırı, Haliç tarafından destek saldırısı, deniz tarafından da dikkat dağıtma saldırısı. Haliç saldırısını kim yönetecek Baltaoğlu, diye sordu Baltaoğlu Süleyman Paşa. Sen yöneteceksin Baltaoğlu. Dün gece taşıdığımız gemilerle. Bu plan mükemmeldi. Çünkü Bizanslılar artık askerlerini üç farklı cepheye dağıtmak zorundaydı.
"Sultanım," dedi Halil Paşa, "bu Haliç gemileri gerçekten çok etkili olacak mı? Çok yoruldular geceyi." "Halil Paşa," dedi Fatih gülümseyerek, "bu gemilerin savaş gücü değil, psikolojik etkisi önemli. Bizanslılar artık kendilerini her taraftan kuşatılmış hissediyor." Bu çok haklı bir analizdi. Gerçekten de şehirdeki moral tamamen bozulmuştu. O öğleden sonra Haliç'teki Osmanlı gemileri ilk saldırısını yaptı. Küçük ama etkili bir saldırıydı. Kuzey surlarına yaklaşıp ok yağmuru başlattılar. Surlardaki Bizans askerleri şaştılar. "Nereden geliyorlar bunlar?" diye soruyorlardı birbirlerine. "Dün gece yoktular burada. Nasıl geldiler?" Bu şaşkınlık tam olarak Fatih'in istediği etkiydi. Akşam vakti Fatih Haliç kıyısına geldi. Gemilerin durumunu kontrol edecekti. "Nasıl gidiyor Baltaoğlu?" diye sordu Kaptan Paşa'ya. "Mükemmel sultanım. Gemiler çok iyi pozisyonda. Bizanslılar çok şaşkın. Bu şaşkınlığı iyi değerlendirin. Yarın genel saldırıda bu cephe çok önemli olacak." "Emrinize amade sultanım." Fatih gemilerden birinin üzerine çıktı. Bu gemi dün gece karadan çekilmişti. Şimdi Haliç sularında düşmanı tehdit ediyordu. "İnanılmaz," diye mırıldandı kendi kendine. 24 saat önce bu gemi karada yürüyordu. Yanındaki askerler de aynı duyguları yaşıyordu. Dün geceki operasyonu yaşayan herkes bunun ne kadar muhteşem bir başarı olduğunu biliyordu. 28 Mayıs akşamı son saldırıdan önceki gece Fatih çadırında son hazırlıkları yapıyordu. Yarın tarihi değiştirecek saldırı başlayacaktı. "Sultanım," dedi Zaganos Paşa, "yarın için her şey hazır. Haliç cephesi de pozisyonda." "Çok iyi. Bu Haliç operasyonu bizi zafere taşıyacak." Gerçekten de öyleydi. Çünkü Bizanslılar artık güçlerini çok fazla cepheye bölmek zorundaydı. 29 Mayıs 1453, sabah. Tarihin en ünlü kuşatmasının son günü başlamıştı. Saat 2.00'da ilk saldırı başladı. Baski bozuklar kara surlarla saldırdı. Aynı anda Haliç gemileri de harekete geçti. "Saldırın!" diye bağırdı Baltaoğlu gemisinden. 80 gemi aynı anda kuzey surlarına yaklaştı. Ok yağmuru, tüfek ateşi, gürültü. Bizans askerleri iki ateş arasında kalmıştı. "Majeste!" diye koştu bir asker majesteye. Haliç tarafından da saldırı başladı. Konstantinos şaştı. "İki cepheden mi?" "Evet majeste, askerlerimizi bölmek zorundayız." Bu tam olarak Fatih'in istediği durumdu.
Saat 5.30'da asıl saldırı başladı. Yeniçeriler kara surlarına yürüdü. Aynı anda Haliç gemileri de ikinci dalgayı başlattı. "İleri!" diye haykırdı Zahanos Paşa kara tarafından. "Saldırın!" diye bağırdı Baltaoğlu deniz tarafından. Konstantinopolis iki ateş arasındaydı. En kritik an saat 6.45'te geldi. Yeniçeriler surda gedik açmıştı. Aynı anda Haliç gemileri de kuzey surlarının dibine ulaşmıştı. "Sultanım!" diye koştu Ulak Fatih'e. "Sur aşıldı, askerlerimiz şehre giriyor." Fatih'in gözleri parladı. Ya Allah, nihayet! Saat 8.30'da İmparator 11. Konstantinos son defansı yaparken savaş alanında şehit düştü. Onunla birlikte Bizans İmparatorluğu da sona erdi. "Şehir bizim!" diye haykırdı Osmanlı askerleri. Fatih atına bindi ve fethedilen şehre girdi. İlk hedefi Ayasofya'ydı. Ayasofya'ya girdiğinde diz çöküp secde etti. "Elhamdülillah" dedi. İstanbul fetih olundu. Sonra ayağa kalkıp etrafına baktı. Bu muhteşem yapı artık camiydi. "Bu şehir," dedi yanındaki vezirlere, "bundan sonra İstanbul olacak ve İslam dünyasının başkenti olacak." O günün akşamı Fatih Haliç kıyısında durdu. 24 saat önce burada savaş gemileri vardı. Şimdi zafer gemileriydi. "Baltaoğlu," dedi Kaptan Paşa'ya. "Bu gemilerin hikayesini çocuklar yüzyıllar anlatacak." "Haklısınız sultanım. Karadan yürüyen gemiler efsane olacak." "Efsane değil Baltaoğlu. Bu gerçek ve gerçek efsanelerden daha güçlü." Bir hafta sonra şehirde düzen kurulmuştu. Fatih Topkapı Sarayı'nda yeni hayatına başlamıştı. "Sultanım," dedi Halil Paşa bir gün, "o Haliç operasyonu gerçekten tarihi değiştirdi." "Biliyorum Halil Paşa ama asıl değiştiren şey operasyon değildi." "Neydi peki sultanım?" "İnanç. İmkansız diye bir şey olmadığına inanç." Bu sözler çok derin anlamlıydı. Çünkü Fatih sadece askeri dehasıyla değil, vizyonuyla da tarihi değiştirdi. Yıllar geçti. Fatih'in gemileri karadan yürütme operasyonu efsane oldu. Bütün dünyada anlatılan bir hikaye haline geldi. Çocuklar soruyordu. Gerçekten gemiler karadan yürür mü? Yaşlılar anlatıyordu. 1453'te İstanbul'da yürüdü işte. Fatih yürüttü. Bu hikaye sadece askeri başarı değildi. Bu, insan iradesinin ne kadar güçlü olduğunun kanıtıydı. Haliç'te artık o zincir yoktu. Ama onun yerine başka bir şey vardı. Fatih'in vizyonunun sonsuza dek yaşayacağı bir şehir. Ve her sabah Haliç'e bakan İstanbullular hatırlıyordu. Buradan gemiler karadan geldi. Çünkü imkansız diye bir şey yoktur.
Bu söz bugün de geçerli. Çünkü Fatih'in mirası sadece fethettiği şehir değil, onun gösterdiği ruh, imkansızı mümkün kılan irade. Sen de hiç imkansız sandığın bir hayalin var mı? Fatih'in hikayesi diyor ki, yeter ki gerçekten iste ve çalış, gemiler bile karadan yürür.